Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra bugün evet işimize hızlıca koyuyoruz arkadaşlar. Porsche aracıma atladım ve hızlıca gidiyorum. Bugün sizin en çok sevdiğiniz aracı almak için kıyasaya rekabet edeceğim, kıyasaya yarışacağım ve sonuna kadar, sonuna kadar dayanacağım. Kapım açık mı kalmış acaba? Arabanın kapısı açık mı kalmış? Dur bir bakayım. Alarm veriyor arabaya. Neden kapı açık kalmış? Dur bir kapatalım bakalım. Alarm veriyor sürekli. Tamamdır arkadaşlar, kapıyı kapattık ve içeriye girdik. Şimdi adamları izliyorsunuz ve görüyorsunuz. Burası bir inşaat alanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra evet giriyoruz. İlk önce şu adamı bir etkisiz hale getirelim. Şöyle kenara alalım onu. He, evet ben yeni mimar. Evet yeni mimar, burayı projesini çizmek için geldim. Sen kim ki beni durduruyorsun? Ha? Sen kimsin ki beni durduruyorsun? Hadi bakalım, o zaman diyoruz ki bu mimardan anlamıyor. O zaman bunu ne yapmak lazım? He, bunu güzelce evet put yapmak lazım. Senden put yapayım. Seni hatıra olaraktan saklayayım. Nasıl olur? Güzel olur bence. Çok güzel olur. Senin hatıran da güzel olur. Buraya bırakalım seni. Hadi bakalım çıkıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı çıkıyoruz. 3'er, 5'er, 10'ar, 20'şer, 30'ar adımlarla hızlı hızlı çıkalım. Şu yukarıdaki asıl master'ımıza ulaşmaya çalışalım. Master'ı çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Yok artık yani, bu kadar mı yükseğe koydunuz ya? Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Burayı nasıl çıkarttınız siz master'ı? Buraya mı sakladınız? Yok yok. Ben bunların adamlarını en başına bir etkisiz hale getireyim arkadaşlar. Master'ı sonra bulacağız, tamam mı? Hep birlikte bulup onu bir güzel alacağız, alacağız, alacağız. Hepimizin olacak. Evet arkadaşlar, günün sorusu gelsin mi? Bakalım bugün karneler dağıtıldı. Evet, kimler bakalım güzel sonuçlarla gelmiş. Kimin karnesi çok güzel. Sadece güzel olduğunu yazsanız yeterli. Nedir bakalım durumlar? Anlatın bakalım birazcık. Beni yalnız bırakmayın. 15 Şubat'ta hepinize bir sürprizim var arkadaşlar. GTA 5 hediye ediyoruz. Evet. Örümcek Abi kanalı olaraktan, yani Örümcek Abi ne ya? Pardon, olmadı. Yanlış söyledim. Süpermen abi kanalı olaraktan hepinize GTA 5 hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet. Örümcek Giller kanalında kardeş kanalımızı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bunun altına yorum yapanlar ve iki video önceki yorum yapanlar arasından, likelayanlar arasından seçeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, bütün aboneleri seçmeyeceğim. Abone olup da yorum yapanları seçeceğim. Evet, yarışmaya onları alacağım ve canlı yayında yapacağım. Rastgele değil, canlı yayın. Evet, kamerayı açacağım, beni de göreceksiniz. Tamam, şimdi reklamlar bittikten sonra ne yapıyoruz? Evet, içeriye giriyoruz. Hadi bakalım.
Haydi haydi haydi. He, şurada adamlar bizi bekliyor. Vay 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 vay. Vay tosunlar vay vay. Bizi bekliyorsunuz demek ki. He? Güzel. Güzel. Bunun ne vermişler? Uyku ilacı mı vermişler? Yalan. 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 Nasıl da canlandı? Görüyorsunuz değil mi? İşte rol bunlar. Rol rol. Bazıları uyku rolüne yeter. Bazıları ölmüş rolüne yeter. Neden? Sen onu etkisiz sanarsın. O zaten hayatta değil sanarsın. Duymaz sanarsın ama bir bakarsın ki arkadan seni çoktan yakalamıştır. He, yemezler bu rolü. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Monster'ı alıp Ramon'un arabasındaki makineden koydurmayı düşünüyorum. Bu Monster'ıma. Artık ben çalışmayacağım. Makine çalışacak. Eğer ki Ramon'un son bölümünü izlediyseniz oradaki bölümde ne yapmıştı arkadaşlar? Makineyi arabanın arkasına bagaja yerleştirmişti ve o ateş ediyordu. Heh, o etkisiz hale getiriyordu bütün düşmanları. Evet, biz de onu yapalım mı? Yapalım. Hep birlikte yapalım mı? İster misiniz? Hadi yazın yazın yazın. O makinenin adı neydi bakalım? Bilenler var mı? Bir yardımcı olun bana ya. Bir el atın ya. Böyle yalnız bırakmak yakışmıyor size. Oo, patronlara bak sen, patronlara. Vay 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 vay. Patronlar güzel güzel güzel. Bunlar ne yapıyorlar bu kadar yükseklikte? Oo, şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Neredeyse gökyüzüyle birleşik olmuş yani. O kadar yükseltmişler. Burası ne şimdi? Burada ne diyorlar bunlar? Bir çözsem. Bir çözsem ne yaptım? Oo, taramalı makina. Vay. Makinenin görüntüsü var, içi yok arkadaşlar. Makinenin görüntüsünden korkacağım. Ben de buradan aşağı kendimi atacağım değil mi? Yedim ben de bu numarayı. Hı? Evet, bayağı zor arkadaşlar. Ya buradan atlayacağız ya da bunları etkisiz hale getirip anahtarı bulup Monster'ı alacağız ellerinden. Yok artık, ben bu kadarını düşünememiştim. Bu kaslı da kim ya? Bu buraya nasıl çıkmış? Vay, ne oluyor ya? Buna hiçbir şey olmuyor. Lan bütün kaslarını mı kullanıyorsun? Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar, adama hiçbir şey olmuyor. O kadar sıkıyorsun sıkıyorsun boşa gidiyor. Adam geliyor arkadaşlar, adam geliyor. Eyvahlar olsun, adama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Adam demir geçirmez, kurşun geçirmez bir adam. Ne yapmış bu kendine ya? Bütün demirleri yutmuş mu? Çelik mi yutmuş? Ne yapmışsın sen abi ya? Kastayı başka bir şey yapmışsın. Eyvah, makinem de bitti. Hadi bakalım şimdi bununla saldıralım. Aa, hadi hadi kasların parçalansın ve düş. Ne olur ya, canlanma ya. Ya abi ne yapıyorsun sen ya? Ya sen ne yapıyorsun? Ne biçim bir adamsın sen böyle ya? Şuna bakın. Eyvah. İşte örümcek annenin sonunun geldiği gün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Bu adamı patlatacağız mı? Patladı mı? Ne olur yan be ya. Yan be ya. Ne olur sakın kalkma ya. Vallahi kabusum olacaksın.
Kalkmayacak inşallah. Yok artık ya. Yok yok yok, adam kalkıyor arkadaş. Adamı patlatıyorsun, yanıyor, yine kalkıyor. Ya ben yanacağım artık, hala adama bir şey olmuyor. Ay ben ne yapacağım şimdi? Eyvah benim sonum geldi işte örümcek anne. Sonun geldi, kaç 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 kaç. Bu adam senin üzerine yeniden canlanıp gelmeden sen bence bir an önce kaç buradan. Monster aldık arkadaşlar. BMW Monster'ı aldık ve artık adam gelse de hikaye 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 ona çok güzel anılarımızı anlatırız. Hadi bakalım. O zaman yeni defteri açtıysak yeni sayfalarımıza, yeni anılarımızı eklemek için ne yapıyoruz? Evet, BMW Monster'ımıza yola çıkıyoruz. O zaman diyorum ki bakın arkadaşlar, bu araç çok güzel, çok güzel. Yani buna ben diyorum ki Ramo'nun izlediniz değil mi? Ramo'yu izlemeyenler için söylüyorum. Ramo aracın arkasına bir makine yerleştirdi ve makinenin bagajının düğmeyi bastığı zaman elindeki kumandayla bir makine çıktı. Makinenin içinden evet bütün adamlara saldırdı. Yani ateş ediyor, onu koruyor. Evet ben de diyorum ki benim madem korumam yok, bu araç neden benim korumam olmasın? Olabilir, kesinlikle olabilir. Ben şimdi bununla evet Çinlerin, Arapların dünyasına neden girmeyeyim? Neden girmeyeyim? Size soruyorum. Girebilir miyim? Girebilirim. Ama size de diyorum ki arkadaşlar, hayatımda evet uçan arabam oldu, kaçan arabam oldu, patlayan arabam oldu, dağ bayıra tırmanan arabam oldu. Ama bu kadar aşk dolu, bu kadar şehvetli, bu kadar evet gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir arabam olmadı ya. Atıyorsun hiçbir şey olmuyor. Bak oldu mu? Ha? Olmadı işte. Ha? Evet, alımlı mı alımlı. Yere yapıştı mı yapıştı. Asfaltı ağlatır mı ağlatır bir aracım var artık. Benim de oldu. Sonunda oldu. Evet arkadaşlar, 15 Şubat'ta hepinizi bekliyorum. Onun için ne yapmanız gerekiyor? 2 video önce söylemiştim. Bundan sonra yorumlar, like'lar ellerinizde olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.